SKM'de herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Ben spikeriniz Yakup Duran, rejide Başar Özkan. Kamerada Emir var sevgili izleyenler. İstanbul Kurtköy Major Lig mücadelesinde sizlerleyiz. Haftanın son karşılaşması ve günün de son karşılaşması 3. mücadele. Kayalar FC, JD FC mücadelesinde sevgili izleyenler sizlerleyiz. Mücadele birazdan başlayacak. Soğuk bir akşam vardı. Şimdi ise yağmur gerçekten şiddetini çok arttırdı. Bizim için ve futbolcu için zor bir karşılaşma olacak sevgili izleyenler. Bakalım hangi takım evine galip gelecek, hangi takım evine yenik bir şekilde gidecek sevgili izleyenler. Hep beraber göreceğiz. İnşallah sakatlıksız, bol gollü, centilmen dolu bir maç olması dileğiyle. Evet sevgili izleyenler, Kayalar FC, JD FC takımı şu an sahada yerlerini aldı. Birazdan bu güzel mücadele başlayacak. Bakalım hangi takım galip gelecek sevgili izleyenler. Hep birlikte göreceğiz.
Amsterdam gelmiş adam.
Evet sevgili izleyenler, iki takım şimdi sahada yerlerini aldı. Hakemler de sahada yerlerini aldı. Bu güzel mücadele birazdan başlayacak sevgili izleyenler.
Sami geldi.
Evet sevgili izleyenler, mücadele başlayacak. Her iki takım saha değerlerini aldı. Ben sizlere her iki takımının ilk 11'ini saymakla başlayayım sizlere.
Başlayalım. Yapacak bir şey yok. Başlayalım hocam. Zamanı geçti.
Evet sevgili izleyenler, yağış bir hali şiddetini arttırdı. Her iki takımın ilk 11'ini saymakla başlayayım sizlere. KURUAĞAÇ FC'de mavi formalarla oynayacaklar. Teknik direktör Kamuran, futbolcular 7 Kenan, 17 Abdurrahman, 9 Şahin, 97 Ömer Külekçi, 31 Ömer Deniz, 75 Muhammed, 15 Yalçın, 11 Kadir, 4 Resul, 58 Mustafa, 27 Emre. Yedeklerde 10 Mutlu, 99 Oktay, 21 Nimet, 13 Fatih ve 8 Mehmet. TEKNOMARİN FC takımında teknik direktör Kısmet, futbolcular 1 Özkan, 3 Mustafa, 58 Yusuf, 7 Onur, 62 Tarık, 19 Okan, 14 Samet, 11 Hami, 99 Mahmut, 10 Hilmi, 61 Samet. Yedekler 60 Nurettin, 61 Recep, 30, 55 Gökhan sevgili izleyenler. Her iki takım ilk 11'e yedekler böyle. Hakem ile ilk yarı başladı. Keyifli seyirler dileriz. Maça KURUAĞAÇ takımı başladı sevgili izleyenler. Gerçekten yağış bir hayli şiddetini arttırdı. Şut, top yandan dışarıya. Etkili başladı maça TEKNOMARİN FC takımı sevgili izleyenler. Düzeltiyorum, KURUAĞAÇ FC takımı. Gerçekten yağış şu anda şiddetini arttırdı. Futbolcular için zor bir mücadele olacak gibi gözüküyor. Şimdi kaleci vuruşu kullanıldı, uzun bir top. Kafayla karşıladı. Şimdi önüne alma çabası. Baktı kaleye. Bir şut geldi. Top üstten dışarıya. Kaleye değindi Şahin ancak çerçeve tutturamıyor sevgili izleyenler. TEKNOMARİN FC takımı geçtiğimiz dakikalarda kale şutunu çekmişti ancak iyi bir şut olmamıştı. Şimdi kısa düşen pas Mustafa uzaklaştırdı. Araya girdi savunma. Ayak takıma gitti geldi. Şimdi top KURUAĞAÇ FC takımında Yalçın. Yalçın pasını aktardı. <clears throat> Emre. Emre'den Ömer'e. Ömer ara pası. Araya girdi Onur. Onur kaptırdı topu Yalçın. Yalçın. Şimdi bir ara pası. Onur'dan müdahale. Savunma uzaklaştırdı Hilmi Çetinel. Topun sahibi ancak top dışarıya çıkıyor.
Taç atışı TEKNOMARİN FC takımının sevgili izleyenler, İstanbul Kurtköy Major Lig mücadelesi. TEKNOMARİN FC takımı KURUAĞAÇ FC mücadelesinde şu an 0-0'lık beraberlik devam ediyor. Şimdi uzun bir top. Top doğrudan dışarıya çıkıyor. Yalçın. Yalçın'ın pası. Yunus. Yunus Emre Yalçın. Orada faul kararı geldi. Muhammed'in yaptığı müdahale faul Hilmi Çetinel'e. Serbest vuruş kullanacak şimdi TEKNOMARİN FC takımı orta alandan. Onur pasçarak kullandı Abdullah. Düzeltiyorum Kadir. Pası Onur'a. Şimdi orada topun üzerine bastı. Mustafa'ya döndü. Uzun bir top geldi. Kaleci sahasına. Offside bayrağı havada. Orada Mahmut etkili bir pozisyona girmişti. Ancak offside bayrağı kalktı sevgili izleyenler önceki pozisyon için. Kaleci Ömer Külekçi kaleci vuruşunu kullandı. Muhammed bir çalım. Araya girdi şimdi. Samet, ancak faul kararı geldi orada. Mustafa yapılan faul için sol taraf uzun bir top. Onur kafayla karşıladı. Hilmi Çetinel. Pası. Samet. Şimdi sol taraf topla buluştu. Ara pasını da aktardı. Taç atışını kullandı. Ami. İki rakibin arasından kurtulamadı. Top KURUAĞAÇ FC'de kaldı. Pasını aktardı. Kadir. Şimdi uzun bir top geldi Yusuf'tan. Uzun bir top. Seken. Onur yakın orada. Muhammed. Onur kalecisine dönme çabası. Top dışarıya çıkıyor. Köşe vuruşu kullanacak. KURUAĞAÇ FC takımı sevgili izleyenler sol taraftan.
Pas dışarı kullanıldı. Uzaklardan bir şut ancak çok kötü bir şut oluyor ve top da oradan dışarıya çıkıyor sevgili izleyenler. Mustafa. Şahin rakipler arasından çıkamadı. Şimdi pasını aktardı sağ tarafa Hilmi Çetinel'e. Şimdi bir ara pası kaleciye karşı karşıya. Şut ve top ağlarda gol! Samet'in golüyle durum 1-0 oluyor sevgili izleyenler. Hilmi Çetinel'in ara pasında Samet topla buluştu. Evet sevgili izleyenler, hakem VAR'a geliyor pozisyonu incelemek için. Evet sevgili izleyenler, hakem VAR'a geldi, pozisyonu inceledi ve gol kararı çıktı. <clears throat> Golden önce bir elle oynama itirazı gelmişti. Hakem VAR'a geldi, pozisyonu inceledi ve gol kararı geldi sevgili izleyenler. Golün tekrarda en yakın anda sizlerle beraber olacak sevgili izleyenler. Şimdi yerde kaldı, faul. Serbest vuruş kullanacak. İçeri bir orta. Ön direk savunma karşıladı. Şimdi Mustafa uzaklaştırdı topu. Hakem itirazlar var. <clears throat> Savunma dikkatli.
Şimdi uzun bir top geldi savunma arkasına doğru. Kafayla bıraktı ceza sahasına. Mahmut şut ve top ağlarda gol! Mahmut'un golüyle durum 2-0 oluyor sevgili izleyenler. Golün adı Mahmut. Kafayla indirdi Samet. İlk golün sahibi. Mahmut topla buluştu ceza sahasında. Topu ağlarla buluşturdu ve durum 2-0 oluyor sevgili izleyenler. Mahmut'un golüyle. Golün tekrarda sizlerle. Uzun bir top Onur'dan. Samet kafayla bıraktı Mahmut ceza sahasında. Topu ağlarla buluşturdu ve durum 2-0 oldu sevgili izleyenler. Ve mücadele tekrardan başladı. Emre. Emre'nin pası Muhammed. Muhammed geri döndü kalecisine. Ömer Külekçi. Samet'in presi var. Samet'e çalımını attı. Şimdi pası Emre'ye. Emre'den. Muhammed. Muhammed. Onur var karşısında. Muhammed pası. Mustafa kalecisinin önünde Ömer Külekçi. Ömer Külekçi'den uzun bir top. Onur karşılayamadı. Muhammed önüne alamadı. Taç atışı kullanacak şimdi TEKNOMARİN FC takımı sevgili izleyenler. İstanbul Kurtköy Major Lig mücadelesinde KURUAĞAÇ FC 0, TEKNOMARİN FC takımı 2. Pasını aktardı. İçeri baktı. Ömer Deniz. Orta. Savunma girdi araya. Emre kafa orta. Onur'dan kafayla Yalçın faul. Ortayı kafayla karşıladı sevgili izleyen. Orada bir anda konuşamadım.
Serbest vuruş kullanacak topun başında. Kadir var sevgili izleyenler. Kişilik baraj oluşturuldu. Hakem işaretini verdi. Kadir geliyor. İçeri bir ortası. Kafa vuruşu geldi. Ancak öncesinde offside bayrağı havada pozisyon için. Kafayla karşıladı şimdi Samet için ancak offside bayrağı havada. Orada iyi bir pas gelmişti Hami'den. Samet topla buluştu ancak anda offside bayrağı kalktı sevgili izleyenler. Kaleci Ömer Külekçi kaleci vuruşunu kullanacak. Hakem işaretini verdi. Ömer Külekçi ortasını açtı. Onur sektirdi. Muhammed önüne alma çabası. Onur'dan müdahale. Top Muhammed'de kaldı. Muhammed pasını aktardı. Yalçın uzaklardan çok kötü bir şut geldi Yalçın'dan. Top doğrudan dışarıya çıkıyor sevgili izleyenler. İstanbul Kurtköy Major Lig mücadelesi TEKNOMARİN FC. KURUAĞAÇ FC mücadelesi TEKNOMARİN FC takımı 2-0 üstünlüğü var sevgili izleyenler. Yağmur hiç durmadan devam ediyor. Futbolcular için zor hava şartları. Kaleci <clears throat> Özkan kullandı kaleci vuruşunu. Savunma karşıladı. Kadir önüne alma çabası kafayla Samet'ten. Şimdi bir çalım geldi orada Şahin'den ancak top dışarı çıkıyor. Taç atışı kullanacak Nurettin. Şimdi uzun bir top geldi savunma arkadaşı sevgili izleyenler. Bir çalım denemesi kaleci Ömer Külekçi çıktı ve aldı ancak öncesinde offside bayrağı havada. Uzun bir top geldi sağ tarafa. Şahin. Şahin Kadir girdi araya. Faul kararı geliyor. Kadir'in yaptığı müdahale faul. Yağmur her dakika geçtikçe şiddetini arttırıyor. Evet sevgili izleyenler, sanırsam bir sarı kart çıkacak. Hakem elini cebine attı şimdi. Hayır, çıkmadı. Şimdi topun başında Muhammed var sevgili izleyenler. Serbest vuruşu kullanmak için geçti. Topun başına ceza sahası çizgisi üzerinde 5 arkadaşı var. 2 kişilik baraj oluşturuldu.
Muhammed topun başına sevgili izleyenler. Hakem işareti verdi. Muhammed geliyor. Muhammed doğrudan kaleye. Kaleci Özkan çift yumruk. Dönen pozisyon. Önüne alma çabası. Savunmadan kritik bir müdahale geldi. Samet'ten topu dışarıya gönderdi. Taç atışı KURUAĞAÇ FC takımının. Taç atışı kullanıldı Muhammed Şahin. Ancak hızlı bir top oluyor Şahin için. Top dışarıya çıkıyor. Kaleci vuruş kullanacak Özkan. Şimdi savunma arkasına top. Mahmut topla buluştu. Mahmut rakibinden kurtulma çabası. Savunma dikkatli orada. Resul kritik bir müdahale geldi ve top dışarı çıktı. Köşe vuruş kullanacak TEKNOMARİN FC takımı sevgili izleyenler. 2-0'lık üstün devam ediyor. İstanbul Kurtköy Major Lig mücadelesinde. 15 dakikayı geride bıraktık. 16. dakikaya giriyoruz sevgili izleyenler. Ceza sahası bir hayli kalabalık. Şimdi bıraktı Hami'ye köşe vuruşunu kullanmak için. Ceza sahasında 4 arkadaşı var. Hakem işaretini geldi. Orta açıldı. Onur vuramadı. Karambol anı. Bir röveşat denemesi. Faul. Orada Onur'un röveşatısının tekmesi.